yüz altmış yüz yetmiş kilo e, buğday, altmış beş kilo da bilenler bilir, ayçiçek veriyordu. Bundan bizim çocukluğumuzda çok affedersiniz bir ineğimiz üç kilo süt veriyordu. Şu anda otuz kilo veriyor. Allah bereketini artırsın. Ama açlık daha fazla artıyor. O zaman bölüşüm problemi var. O zaman dünyada bir ağır bir problem var. Bir sistem sorunu var.
Saadet Partisi Edirne İl Teşkilatı tarafından Edirne Ticaret Borsası toplantı salonunda Tarım Şurası programı düzenlendi. Edirne'de tarım sektörünün sorunları ve çözüm önerilerinin konuşulduğu toplantıya Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa İriş, Edirne Ticaret Borsası Başkanı Özay Öztürk, Sivil Toplum Kuruluşu ve siyasi parti temsilcileri katıldı.
İlk insandan beri gıda ne kadar önemliyse ta bu dünyada insan bulunduğu sürece hep önemli olacak. Bunu hiç unutmayalım. Bu birinci bilgi. Yani kriz çıktı bile, bunlar hikaye. Hep vardı, hep önemliydi. Bunu buraya koyalım. İkincisi arkadaşlar, dünyada sadece aslında sadece tarımda değil, pek çok konuda üretimden daha çok bölüşüm problemi var. Örnek, bundan şu kadar sene önce yaşadığımız seneden bahsediyorum yani. Bir dönüm tarlamız yüz altmış yüz yetmiş kilo e, buğday, altmış beş kilo da bilenler bilir, ayçiçek veriyordu. Bundan bizim çocukluğumuzda çok affedersiniz bir ineğimiz üç kilo süt veriyordu. Şu anda otuz kilo veriyor. Allah bereketini artırsın. Ama açlık daha fazla artıyor. O zaman bölüşüm problemi var. O zaman dünyada bir ağır bir problem var. Bir sistem sorunu var. Eğer bu sistem sorunu tepeden çözülmediği sürece biz pansuman tedbirleri konuşacağız. Bir şeyler yapılacak. İki sene tutacak o ayar, üçüncü sene yine bozulacak. Bu değişmez. Onun için sistemin baştan aşağı ele alınması lazım. Ha bu toplantı o toplantı ama ben başka bir pencere açmak istedim. Ama asıl olan bu üretimlerin adil paylaşımı. Bu konuyu çözemediğimiz sürece sorunları doğru düzgün çözemeyeceğiz.
İriş'in ardından Saadet Partisi Edirne İl Başkanı Avukat Sinan Tekin, Edirne Ticaret Borsası Başkanı Özay Öztürk, Ziraat Yüksek Mühendisi Halil İbrahim İriş, Ziraat Mühendisleri Odası Edirne İl Temsilcisi Erdoğan Yanılmaz ve gazeteci yazar Saadettin İnan da birer konuşma yaptı.
Bu krizlerden belki de en önemlisi gıda krizi. Dünya gıda krizi tanımını Ukrayna Savaşı'nın ardından The Economist'in, yani The Economist dergisinin gündem olan dergi kapağı ile konuşmaya başladı. Ancak gıda krizi ne bugün ortaya çıktı ne de yakın zamanda sona erecek gibi gözükmüyor.
Diğer taraftan da şunu da çok net bilmek gerekiyor. Bundan sonra dünyayı neler bekliyor, ülkemizi neler bekliyor, bunları bilemiyoruz. Bunun için e, ülkemizde özellikle gıda konusunda, tarımsal, hayvansal üretim konusunda tedbirler almamız gerekiyor.
Sonra köyden şehre Aşırı şekilde hepimiz tanık olduk ki göç başladı. İlk anda artan nüfusun tüketimini karşılamak bir yana tarımdaki arazi ve makine, makinalaşma imkanlarının kırsal nüfusu dışlaması nedeniyle hızlandı. Şimdi ise giderek Türkiye tarımının dengesini sağlayacak, nüfusu tutabilecek yapının gelişmesine rağmen son yıllarda göçün halen devam ettiğini görmekteyiz.
Programa oda ve borsa başkanları, siyasi parti ve sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin yanı sıra çiftçiler de katıldı.
Devlet Planlama Teşkilatı'nın bence e, olmazsa olmazı bu ülkenin bir gerçeği. Yani derhal açılmalı. Yani bu.